Herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Sabahın köründe, karanlıkta, malum bu yaz saati, kış saati uygulamalarından dolayı saat aslında altı otuz altı ama hava bayağı karanlık arkadaşlar İstanbul'da. sekiz derecelik bir hava var, yağmurlu. Kendimi hava bülteni <laughs> program sunucusu gibi hissettim. Şimdi yola çıkıyorum arkadaşlar. Bir nasip olursa bu videoyu atmışsam olmuştur ki bir tane G yirmi almaya, B M W G yirmi almaya ilanlarda gördük. Yalova'da bir abimizle konuştuk, ettik, pazarlığını yaptık. Uzun yoldan geleceğimiz için normalde ben araç başında pazarlık yapma taraftarıyım ama İstanbul'dan kalkıp geleceğiz. Feribota binip gideceğiz. Şansımıza bugün de yağmur başladı. İnşallah iptal olmaz seferler. Gerçi iptal olsa da F on'la gideriz. Şu an F on'un içindeyiz zaten. Şimdi Gökhan kardeşimi almaya gideceğim Sefaköy'den. Beraber gidelim abi dedi. İşim yoktu dedi. Onunla beraber gideceğiz. O yüzden yola çıkıyoruz. Böyle bir vlog olsun. Hem uzun yol videosu hem araç alış serüveni gibi bir video olsun. Zaten, e, alırsak arabayı bayağı bir, e, aşama yapacağız, uğraşacağız. Hayalimdeki, planımdaki arabayı hayale geçirmek için. E, bakalım, devam ediyoruz yolculuğu. Şimdi şöyle F on'un kokpitinden göstereyim size. Başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, geldik Yeni Kapı. Arabayı kilitledim, ona bakıyorum da. Aynen. Yeni Kapı İspark'tayız. Feribota bineceğiz şimdi. Yağmur var. İnşallah ertelenmez ya da sağ salim gidebiliriz. Şu an Yeni Kapı'dayım. Rüzgardan çok ses almıyordur. O yüzden kapatayım. İlerleyen dakikalarda görüntü alırım. Ucu ucuna yetiştik vallahi. Bir numara, bir bir. O Atakent yazan. Öyle de uzakta park etmiş ki bizimki. Yürü babam yürü. Evet, İdo'dayız. Yaklaşık son on iki, on beş de oradan desen yirmi beş yirmi yedi dakikamız falan kaldı arkadaşlar. Yolculuk devam efendim. Şöyle çekeyim. Bir adet Gökhan Uyumaz. Araba bakıyor. <laughs> Millete mesaj atıyor. Taciz ediyor.
<laughs> Sabah sabah.
<laughs> Allah seni ya. Devam. Gemi çok güzel ya. Yepyeni yani. Hiç sallamıyor etmiyor. Koltuklar, oturma yerleri falan çok iyi. Çay pahalı, kahve pahalı. <laughs> Çay ne kadardı?
otuz T L.
O çay otuz T L. Kahve?
seksen T L.
seksen T L'de kahve. Gerçekten buradan İ B B'ye sesleniyorum. Bunlara bir el atması lazım. Hayırdır oğlum? Milli içeceğimiz lan bizim otuz lira olur mu? Ya da kahve seksen olur mu? Saçma yani, gemideyiz diye ne gereği var <laughs> yani böyle. Tamam, uçakta daha pahalı havalimanlarında falan ama yani ne gereği var İstanbul Sonuçta belediyenin bu bir el atması lazım bence.
Gerek yok. Tabii.
Kent lokantasında, İstanbul Kent Lokantası'nda dört çeşit yemeği kırk liraya vermeyi biliyor. <laughs> İstanbul Büyükşehir. Burada denizdeyiz diye otuz liraya çay. Evet, indik. Yalova tarafındayız şu anda. Nasıl <laughs> görünüyorum bilmiyorum ama abi gelmiş. Bizi alacak buradan. Yalova'dayız. Evet, arabaya bakıyoruz şimdi. İncelemelerimizi tamamladık. Tabii eks-, eski bir ekspertiz olmanın vermiş olduğu şeye dayanarak araba abinin dediği gibi, daha neyi var neyi yok anlatacağım. Araba doksan dört bin kilometrede, biraz kilometre yapmış ama hep uzun yolda. Yurt dışına çok çıkmış abi. Ama daha iç şeyleri, kondisyonu filan, arabanın hatası içinde sigara içilmemiş, koltukları hiç yıpranmamış. Yani şöyle dürüm jelatinleri falan hepsi içinde duruyor tüm kapı eşiklerinde. Direksiyonda, direksiyonda hiç yıpranma yok. Full yetkili servis bakımlı araba. Borusan bakımlı. Abi bir tek body kit yapmış şöyle. Body kit değil de daha doğrusu ellinci yıl son kasaya dönüşüm. Bu araba normalde iki bin yirmi son kasaya dönüşüm yapmış abi arabaya. Böyle ilk bakışlarımı tamamladım. Büyük ihtimal notere ve sonrasında satış, e, satışını alıp İstanbul'a döneceğiz. İlerleyen dakikalarda göstereceğim arkadaşlar size. Yalova'dayız şu an. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi burada dokuzuncu noter satışımızı gerçekleştiriyoruz. Arabamız da şu ileride görüyorsunuz kırmızı renk. Satışımızı da gerçekleştiriyoruz inşallah. Güzel olacak, hoş olacak. Araba vallahi çok içime sindi. Ee, çok iyi kişiler kullanmış arabayı gerçekten. Ee, bakımlı kullanılmış. Bakımlı araba bir başka oluyor ya gerçekten. Bakımı, e, iyi yerlerde yapılan, gününde yapılan, hele yetkili servis bakımlı araba, e, belgeli her şey olan araba gerçekten başka oluyor yani. İnşallah hayırladık. Satış işlemi vesaire her şey bitti arkadaşlar. Şimdi araçla birlikte feribotla dönelim dedik. Çünkü F onu biliyorsunuz feribota bırakmıştık, ee, buraya gelirken. İspak da orada. Dönerken de feribotla dönelim. Güzel güzel gidelim dedik. Bir de saatine de uygun bir saatte geldik. Gökhan Bey, ne düşünüyorsunuz aracımız hakkında kardeşim? Beğendiniz mi? İçinize sindi mi?
Araç çok güzel efendim.
Yorumlarınızı alalım.
Muazzam, beklediğimizden daha iyi çıktı.
Evet. Seni en çok ne etkiledi aracı gördüğünde?
Her şeyle dolu. İç kondisyonu.
Bana yaptığın yorumlarını istiyorum.
İç kondisyonu beni çok etkiledi.
He.
doksan dört binde bir araç olmasına rağmen içi kusursuz güzellikte. Hayalet göstergesi, CarPlay'i, iç ambiyansları çok güzel.
Hı hı. Arkaya ne olmuş? Arkaya ne diyordun? Abi yok buna otur. <laughs>
Arka koltuğa hiç oturmamış. doksan dört bin kilometreyken hiç oturulmamış. Arka camların tuşuna basılmamış.
Harbiden sen onu hissettin mi ilk basınca? Sen dedin ya abi tuşa sanki...
Tabii canım tabii. Ben bile etimle bastım hatta basmayayım diye yani. Hiç kullanılmadığı için.
Hiç arkadaşlar böyle tırnak izi falan da yok yani sağında solunda.
Maşallah evet. Çok güzel.
Maşallah yani.
E bir de e, Sportline ama dolu bir Sportline.
Tabii.
Çünkü M'lerin bile Gökhan çoğunda şu arkadaki iklimlendirme üçüncü klima. Arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Bakın şurada klima var bakın.
Kusursuz temizlikte onlarda.
Görüyorsunuz. Şöyle açayım hatta. Üçüncü bölge kliması var. M'lerin çoğunda bile bu üçüncü bölge kliması yok. Ee, hayalet yok. Ee, artı Apple CarPlay destekli şöyle bir ekranımız var. Bak telefonu da bağlıyoruz. Büyük ekran diye geçiyor. Bunların bir de küçük şey olanları var. Ee, Apple CarPlay vesaire desteklemeyen. E, hayalet ekranı var böyle. Görüyorsunuz. Şimdi biz içerisinde yapmamız gereken direksiyon yapacağız. M direksiyonu alacağız buna. Tabii her zaman M direksiyon vazgeçilmez ama bu direksiyon da hoşuma gitti ha. Yani şey gibi değil. Kötü tabii. M değil. Ama şöyle de değil yani bu direksiyon. F otuzlardaki, F onlardaki gibi işte normaliyle M'inin arasında dağlar kadar normali kullanılmıyor çünkü F on ile F otuzda.
Tabii.
Harbiden kullanılmıyor yani.
Kötü görüntü var.
Ama bu o kadar da kötü değil. Ama tabii bir M de değil yani. M direksiyon olamaz yani bu. Böyle de bir şey yaptık. Alış serüveni oldu. Kolay oldu. Hiç uğraşmadık yani. Hiç etliyle sütlüyle falan bir uğraşmadık. Arabayı abiye bayağı bir güvendik ya. Yani çok nadirdir böyle çok güvenerek araba aldım. Abi gerçekten bize o güveni verdi. Kendisi de e, istediğiniz ekspere gidelim. Kendisi ısrar etti. Biz yok dedik çünkü alırkenki ekspertiz kağıdı falan her şeyi duruyordu. Ben de araca baktım. Arabada da gerçekten bir şey yok. Sadece sol iki kapı ve sol ön çamurluk değişen var arabada arkadaşlar. Bunlar e, kaza fotoğrafını da şimdi buraya sağa sola bir yere koyarım. E, bir kazadan dolayı arka kapıda yani parmaktan biraz büyük ezik varmış, kapıyı da değişmişler. Borusan'da yapılmış. Bursa Borusan'da ve kayıtları da hepsinin var. Tek parçada doksan yedi bin lira. Ağır hasar falan yok. Çarpışma diye bir kayıt geliyor.
Evet.
Sorguladık onu falan yani. Tek parça Borusan'da. E, B M W içinde bir şey değil. Kapı içlerinde falan herhangi bir, bir işlem vesaire hiçbir şey söz konusu değil. Önde şaseler falan zaten hiçbir şey yok. O yüzden çok içimize sinerek aldık. Yani bu bazen işte gidiyoruz arabalara. Beklediğimiz gibi çıkmayan çok oluyor genelde ama bu gerçekten ben bu kadarını beklemiyordum. Yani bu kadar temiz bir şey beklemiyordum işin açığını söylemek gerekirse. Adamla konuşamadık yani. Şunu da in diyecek bir ortam oluşmadı adamla. Çünkü gerçekten arabası düzgündü adamın. Şimdi önce insanları alıyorlar burada. Şimdi arabalar da böyle yan yana hepsi sıra olmuş. Ticari arabalar, normal arabalar. Biz de feribota bineceğiz. İnşallah İstanbul vapuru buraydı değil mi? Bizi Balıkesir'e Balıkesir'e gidiyor.
Kontrol etmedim. Gezeriz artık, yapacak bir şey yok.
<laughs> Depomuz full. Sağ olsun abi. Yani üç çeyrek inmiş şeyden. Tam full depoda. Ee, sağ olsun depomuzu da fullledi. Fulllemiş daha doğrusu biz gelmeden.
Devam.
Çok iyi adamdı ya. Çok ılımlı, çok güzel bir adamdı.
Çok iyiydi ya. Çok beyefendi insandı ya.
Tam araba alınacak adam yani.
Gerçekten. Evet. Ya adamı görmüyor musun?
Ben çok beğendim ya.
Ben eskiden diyor yakıtı bile diyor, biraz yaşı büyük bizden yani kırk beş elli yaşlarında bir abi. Yakıtı bile biz diyor önceden diyor şey yapardık diyor. Depoda saklar dinlendirirdik dizel eski arabalarda. Eskiler bunu bilir. Yakıt dinlenir temizlenir de öyle koyardık arabalar. Ben arabama öyle önem gösteririm derdi. Dedi. Bakımını da filan da hepsini yapmış. Son bakımını da e, beş bin kilometre önce yapmış. Yani gerçekten arabasına da güzel bakmış. Arabasına değer veren insan başka ya. Bazı insan var on milyonluk da araba versen affedersin hayvan gibi kullanıyor arabayı. Değer vermiyor arabayı. İçine sıçıyor resmen. Bazı adam da var iki yüz bin liralık arabası bile olsa kıymet veriyor, özen gösteriyor bizim gibi.
Özen gösteriyor, kıymet veriyor.
Biz de çok özen gösteriyoruz.
Yani tabii.
Kendimizi yıkıyoruz, temizliyoruz.
O kadar özen gösteriyoruz, neredeyse binmeyeceğiz arabaya.
<laughs>
O kadar da
Hayırlısı bakalım. Devam. Evet arkadaşlar geldik. Neredeyiz? Erkin Otolastik'teyiz. İstanbul'a gelir gelmez Erkin'in yanına geldik. Jant falan yapacağız. Erkin dedi abi ne koyalım ne edelim diye. Biz de şöyle göstereyim şimdi size. Jant lastik beğendiğimiz modeli, bizim koyacağımız model. Bakın bu Individual serisi jantları, yani ellinci yıllarda opsiyon olarak geliyor. on dokuz arkadaşlar bunlar. Şöyle siyah modeli var. Parlak gam metal var. Yani orijinal fabrika çıkışında mat gam metal geliyor. Biz de orijinaliyle aynısını yaptık arkadaşlar. Şu bayılıyorum. Birkaç arkadaşım daha önce, benden daha önce G yirmi yapmıştı. Volkan Şimşek, Samet Kılıç, buradan selam olsun. Onlara da ne jant koyalım dediklerinde bunu önermiştim. Şimdi bize nasip oldu, biz de onu koyacağız. Bu üzerindeki jantlar da bunun on sekiz opsiyon jantı. Normalde bunlarda on yedi saçma bir Sportline jantı geliyor, böyle çok kollu saçma bir jant. Biz bu jantları da çıkaracağız üzerinden on sekiz opsiyon jantını. Şöyle söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Araçta arkaya iki yüz elli beş otuz beş on dokuz koyacağız. Ön tarafa da iki yüz yirmi beş kırk on dokuzu deneyeceğiz. Bir de iki yüz yirmi beş otuz beş on dokuz deneyeceğiz. Bu arabayı çok ön ahım şahım basmayacağım için şu ikisini bir deneyeceğiz. Şunu da las janta geçireceğiz. Bunu da janta geçireceğiz. Hangisi güzel durursa onu takacağız. Ama arka iki yüz elli beş otuz beş on dokuz kalçalı duracak. Bunda garantiyiz. Arka kesinlikle iki yüz elli beş otuz beş on dokuz olacak. Şöyle size jantı da göstereyim arkadaşlar. Biraz yağmurda biz baktık. Şöyle bakın, içi gam metal ama şöyle gördüğünüz gibi mat gam metal, yani orijinaliyle birebir. Çok tatlı bir jant gerçekten. Arabanın üzerinde de gel. Şimdi çok ortaya çıkmayacaktır ama bastıktan sonra arabayı efsane duracaktır. Söküm işlemlerimiz başladı. Evet arkadaşlar, montajımız tamamlandı. Öne yine otuz beş yanak koyduk. kırk yanak gerçekten lastiği öldürüyordu. Daha doğrusu jantı öldürüyordu. Şöyle şuradan daha net görünecektir ışığın altında. Arkaya da şöyle göstereyim. Ön tarafta da Şöyle bir görünümümüz oldu. Efsane ama tabii ne yaparsan yap arabayı basmadığın sürece lastik ön plana çıkmaz. Erkin Otolastiğe tekrar teşekkür ediyorum. Arkadaşlar sayfasında Erkin'i şimdi sağa sola bırakıyor olacağım. Buradan istediğiniz ölçüde istediğiniz trend, jant, lastik vesaire hepsini alabilirsiniz. Gerçekten Erkin bu konuda gayet iyi. Fiyatları falan da piyasada hiç kendinizi kopartmayın. Çok iyi fiyatları alabilirsiniz. Biz her araçta buradayız biliyorsunuz. Bu araçta da hakkı verildi. Evet, geldik. Neredeyiz? Tuna Sound'dayız arkadaşlar. Şöyle logolarımızı falan şöyle ellinci yıl yaptık. Jantlarımızı da ellinci yıl logolarımızı taktık. Erkin sağ olsun lastikleri şey yaptı. İçine spacer attık. Buraları çekemedim arkadaşlar. Sanayi ortamında kamerayı unutmuştum bir de. Spacerlarımızı da taktık. Şimdi burada ne yapacağız? Orijinal sıfır bir direksiyonumuz var. Bunların Çin malı üretimleri de var. Ama biz orijinal tercih ettik. Şöyle görüyorsunuz. Yurt dışından getirdik. Arkasına falan baktığınızda şurada zaten orijinal olduğu kodları vesaire. Bir de orijinalin zaten şu yapısı falan her şeyi belli. Sıfır aldık. Yani bunların ikinci el kullanılmış, kullanılmışları da oluyor. M direksiyon aldık. Bu araba şöyle göstereyim sizlere. Sportline direksiyonu var. Tuna sağ olsun bunu bize temin etti. Tuna Sound arkadaşlar bu tarz özellikler, bu tarz ürünlerde gerçekten bir numara. Şimdi bu aracımızda da bu direksiyon takılacak. M olacak yani direksiyonu ve bizde görüyorsunuz F bir yok. Şimdi kodlama yardımıyla da F birlerimiz de aktif olacak. Yani F bir viteste gelmiş olacak. Yeni direksiyonumuz takıldı. Şöyle göstereyim arkadaşlar sizlere. Hatta çalıştırayım. Bakın F birlerimiz de şöyle, önceden F bir yoktu. Şöyle çalışır vaziyette. Her şey olması gerektiği gibi gizli özellikleri de açıldı. Sürüş esnasında vesaire arkadaşlar. Araçta video oynatma özelliği de geldi. Şimdi en zevkli an, jelatini de aldık. Orijinal M direksiyonumuz yerine geldi. Gerçekten Tuna. Tuna Sound. Her zaman şimdi Instagram'a story atayım şurayı sökerken, yani ilk kez söküyormuş gibi. Gerçekten bir numara arkadaşlar. Güzel, hoş, yine kaliteli ve güvenilir bir şekilde aracımızda direksiyonumuz gerçekten çok hoşuma gitti. Bunların Çin olanları da var arkadaşlar. Ama yani örneğin F on F otuzda güzel duruyor Çin yapımı direksiyonlar da ama bu G serisinde çok sıkıntılı durduğunu söylediler. Özellikle şu dikiş yerlerini falan. Biz de orijinalini aldık. Her şey yerli yerinde. Devam ediyoruz. Evet, şimdi bu siyah panjurdan kurtuluyoruz. Şöyle bir orijinal panjurunu aldık arkadaşlar. Daha doğrusu şimdi ellinci yıllarda çift çeşit geldi.
Şu panjur olanlarda nikelaj egzoz ucu oluyor. Şu panjur olanlarda bilek tarzında geliyor. Biz şimdi bu ön tarafı söküyoruz. Siyah panjur bence arabayı daraltıyor, daha küçük gösteriyor ve yakışmadığını düşünüyorum. Tabii zevk meselesi. Biz gri panjurumuzu, ellinci yıl panjurumuzu Esoto Samet'e teşekkürler aldık. Şimdi Royal Garaj'da Emin abideyiz. Sağ olsun. Emin abiyle beraber panjuru takacağız. Bizim çünkü egzoz uçlarımızı da görüyorsunuz böyle gri nikelajlı. O yüzden bir ayrı bir gayrı olmasın. Bunu da takıyoruz. Evet, önceki panjurumuz şuydu. Şimdi böyle az önce görüntüyü gördünüz. Gayet yakışıklı oldu. Gayet güzel oldu. Tabii bir kaput ayarı vesaire yapacağız. Ama efsane bir duruş kazandığını söyleyebilirim. Gerçekten yani zevk meselesi ama ben böyle krom gri detaylar daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi A P P'sini falan da takacağım. Güzel olacak. Boncuk gibi oldu. Sağ olsun plaka konusunda da Buz yetmiş altı eski plakamız. Eskiler bilir. beş yirmimizde bu plaka vardı. Şimdi bu arabayı da taşıdık. Efsane plakamız Buz yetmiş altı. Bu araçta da güzel oldu ya. Panjur gerçekten çok çok değiştirdi bence yani. Benim kişisel zevkime göre de çok hoşuma gitti. Yorumlarınızı bekliyorum ama. Evet arkadaşlar, geldik her zamanki mekana, Başaran Amortisör'e. Oyuncular değişiyor ama mekan ve yer zaman değişmiyor arkadaşlar. G yirmimizi getirdik. Şimdi arkadaşlar arka tarafı falan ölçtük. Bayağı görüyorsunuz. üç hatta dört parmak giriyor arkaya. Keza öne beş falan giriyor. Yani biz bu aradaki boşlukları alacağız. Ön tarafı da sağlam bir yatıracağız. Güzel bir basma işlemi olacak. Arkalarda dediğim gibi spacer da var. Bunu göz önünde alarak sürtmeyecek şekilde bir aracın coilover işlemini başlatacağız. Coil'ler burada. Her videoda gösteriyorum. Bu videoyu belki ilk kez izleyenler için tekrar göstereyim. Şöyle görüyorsunuz. on santim düşüyor. on santim iniyor aracımız. Şöyle. Numaratör var burada. Muayeneye gittiğimizde en tepeye kaldırdığımızda muayeneden sorunsuz bir şekilde geçiyor. Muayene sonrası tekrar istediğimiz ayara getirebiliyoruz. Yıllardır kullandığımız kalite, yıllardır her aracımızda neredeyse tek tek kullanıp, e, uyguladığımız kalite. Bu araçta da bunu uygulayacağız, Başaran Amortisörü. Biz iyi olacağından eminiz ama görüntüyü çok merak ediyorum. Görüntünün de iyi olacağını düşünüyorum. İlerleyen dakikalarda görüşürüz.
Evet arkadaşlar, aracımızın coilover montajı tamamlandı. Başarandayız. Şu an arabamız dipte tabii ki de. Ee, video vesaire çekmek için dibe aldık. Ama tabii biz e, daha şehir içinde kullanabilmek açısından arabayı, böyle direksiyon dönüşlerinde sıkıntı oluyor. Kullanabilmek açısından arabayı da bir tık daha kaldıracağız şimdi. Montajımız tamamlandı. Şöyle karşıdan, cepheden vesaire bir görüntüsüne bakarsanız araba gerçekten basınca hem jantlar ön plana çıktı. Gerçekten e, demek istediğim, benim anlatmak istediğim, ilk bu arabayı paylaştığımda jantları birçok kişi beğenmedi Instagram'da vesaire. Ama şu an çok beğeneceklerini düşünüyorum. Bu jantlar gerçekten, ya bence birçok arabada jant araba basmadan kendini göstermiyor. Şunu da biraz yamuk takmışım <laughs> arkadaşlar. Şunu da oturtacağım. Yapacağım yapacağım. Ayarları var. Biraz ayar işleri falan var. Ama bence görüntü çok güzel oldu. Dış açıdan da zaten siz görüyorsunuz. Efsane bir görüntüye kavuştu. Arka tarafı da güzel yaptık. Arkayı da gelin sizlere şöyle göstereyim arkadaşlar. Spacer'larımızla birlikte gayet güzel bir görüntü oluştu. Yani şimdi bir parmak var arkada. Bu zamanla bir yarım santim falan daha da oturacaktır arka yaylar. Aşağı yukarı bir parmak girmeyecektir neredeyse öne. Yani hafif kafası yerde güzel bir açı oldu. Hoş gözüktü. Güzel gözüktü. Her zamanki yerdeyiz. Diyoruz oyuncular her zaman değişir ama mekan değişmez. Başaran Amatör'deyiz arkadaşlar. Her zamanki gibi Kadir kardeşim gerekeni yaptı. Efsane bir görüntüye kavuşmuş olduk. Köpek geldi sanayide, dükkanda. <laughs>